Sevgili üyeler, iyi günler. Umarım sağlığınız yerindedir. Üye ilişkileri birimimizden ve şahsen görüşebildiğimiz üyelerden aldığım bilgiler doğrultusunda üyelerimizin genel olarak sağlıklarının iyi olduğunu öğreniyorum. Kendinizi koruyun lütfen. En kısa zamanda sağlıkla, neşeyle kulübümüzde bir araya gelelim. Personelimizin sağlığı da iş yerinde uyguladığımız fiziki tedbirler, kurallar ve eğitimlerle onların bu konuda gösterdikleri bilinçli ve duyarlı performans neticesinde gayet iyi. Salgın başlangıcından bugüne kadarki vaka sayımız çok düşük. Arkadaşlarımız ailelerinde veya yakın çevrelerinde sorun olduğunda prosedürlerimiz gereği kendilerini karantinaya alıp yönetimi anında bilgilendirmeye özen gösteriyorlar. Turizm ve hizmet sektörüne aşı konusunda bir ayrıcalık tanındı. Güvenli turizm sertifikası olan bir hizmet kuruluşu olarak bu ayrıcalıktan yararlanmak için konuyu yakından takip ediyoruz. Pandemi sürecinde en başından beri yönetim olarak çalışanlarımızla sürekli iletişim halinde olduk. Kısa çalışma ödeneği ve nakit ücret desteğinden yararlandırdığımız gibi, yıllık ücretli izin vererek, maaş kayıplarını dönemler halinde telafi ederek, erken ikramiye ödemesi yaparak, avans kullandırtarak ve gıda destek paketleri vererek, online eğitim ve motivasyon etkinlikleri yaparak bu zor dönemi asgari sıkıntıyla atlatmalarına gayret ettik. Etmeye de devam edeceğiz. Tüm bunları gerçekleştirirken çalışanlarımızın eğitimine, iş planımızda yapmamız gereken yenileme ve iyileştirmelere, yaz sezonu hazırlıklarımıza ve koruyucu bakım çalışmalarımıza da devam ediyoruz tabii ki. Bayram ertesi on yedi Mayıs'ta açıldığımızda sizleri sağlıklı, hijyenik bir ortamda ve en iyi şekilde ağırlamak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yönetim ve denetim faaliyetlerimizi kulüpte bir araya gelerek, bazen de internet ortamında toplanarak devam ettiriyoruz. Yeni üye başvurularını balotaj kurulumuzla birlikte değerlendirip kabulleri yapıyoruz. Kapalı olmamıza rağmen kulübümüze ilgi ve güven devam ediyor. Üye yakınlarından ve dost çevrelerinden son derece nitelikli yeni üyeler kazanıyoruz. Yakında yeni bir üyelik kampanyası başlatacağız. Yakınlarınızı, tanıdıklarınızı bu kampanyadan faydalandıracağınızı düşünüyorum.
Sayın üyeler, bu yıl aidat ödeme konusunda göstermiş olduğunuz hassasiyete ve sorumluluğa çok teşekkür ederim. Üyelerimizin çok büyük bir kısmı aidatlarını zamanında, hatta zamanından önce ödediler. Ön aidat edimini henüz yerine getirememiş üyelerimizden bir kez daha destek rica ediyorum. Şu an kulübümüzün gelir kaynakları sadece aidat ve yeni üye giriş ödentileridir. Kulübümüz geçen yıl dört buçuk ay, bu yıl üç buçuk ay kapandı. Açık olduğu dönemlerde de hep saat kısıtlamaları söz konusuydu. Bu nedenle kafe ve restoran gelirlerimizde önemli kayıplar yaşadık ve yaşıyoruz. Zamanında aidat tahsilatı bizim için çok önemli. Henüz ön aidatını ödememiş olan üyelerimize taksitlendirme olanağını ivedilikle kullanmalarını öneriyorum. Son olarak bir konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Zaman zaman sosyal medyada bazı kişiler tarafından bilgi eksikliğiyle ya da kasıtlı olarak kulübümüzün yerleşimiyle ilgili asılsız eleştirilerle karşılaşıyoruz. Çok zorunlu olmadıkça bu tür suçlamalara aynı platformda cevap vermeyi ve deniz sporlarına hizmet veren kulüplerin deniz kıyısında konuşlanması gerektiğini bilmeyen bir zihniyetle tartışmaya girmeyi doğru bulmuyoruz. Kulübümüzün arazi mülkiyeti ve yerleşim konusunda Yüksek Divan Kurulu ve Genel Kurullarda defalarca ayrıntılı sunum yapmıştım. İçiniz rahat olsun. Kulübümüzün on yedi bin metrekareye yayılı yerleşimi ve tesisleri yasal mevzuata uygundur. Hazineden yirmi dokuz yıllığına irtifak hakkı tesis edilmiş iki bin metrekarelik on yedinci parselle birlikte tüm arsalarımız tapulu, yapı kayıt belgeli ve mülkiyeti Moda Deniz Kulübü'ne aittir. Moda Deniz Kulübü de her dernek gibi üyelerine özeldir ve tüzüğünün belirlediği şartlarda misafir kabul etmektedir. Sevgili üyeler, yüz ikinci yılında maalesef hep birlikte coşkuyla kutlayamadığımız yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyor, on yedi Mayıs'tan itibaren açılacağımız ümidiyle hep birlikte nice bayramlar ve sağlıklı günler diliyorum. Sağlıkla kalın.